Herkese merhaba. Hilal Cansu Erdoğan'la Çırptım Çırptım Karıştırdım <laughs> programına hoş geldiniz. Ee, böyle bir kek e, yapmak istedim. Canım kek çekti ve anne keki çekti. Gerçi bu kek benim için anne keki değil, hala keki ya da e, yenge keki falan. <laughs> Anne keki görünümlü hala keki. Papyoncuğum aşağı iner misin canım? İzmir'de herkes bu keki yapar ve e, çok lezzetli olur. Çok da böyle yumuşacık, böyle sünger gibi olur. Çayın yanında o kadar <laughs> lezzetli olur ki e, ben de sizlere yapmak istedim. Haydi başlayalım. Bunu da aynı zamanda videoya çekmek istedim. Önce fırınımı açıyorum. Alt üst ayarda e, yüz seksen dereceye getirdim ve şu içindeki aletleri bir düzenlemem lazım. Şöyle şu tepsiyi çıkaralım ve sadece şu ızgarasını koyalım. Şöyle kek fırının ortasında olacak şekilde e, ızgarayı da yerleştirdim ve bir de e, şeyi çıkarmam lazım. Çırpıcı zımbırtımı çıkarmam lazım. E, çünkü bu keki her e, anne biliyorsunuz mikserle yapar. Ben de mikserle çırpacağım. Çırpıcıyla değil. Şöyle şu şeyleri de alayım. Aslı görmesin bacaklarımı kıracak <laughs> tatlı bir şey yiyorum diye ama ne yapayım Aslı? Aslı canım. Şunu da taktığıma göre. Bu arada benim e, blender setim, mikser setim e, Arzum marka e, bin watt olanı e, Arzum Blend Max olarak geçiyor. Blend Max, Blend Max e, olarak geçiyor. Çok memnunum. Daha hiçbir problem çıkarmadı deyip de şimdi bozuyormuş. <laughs> Yok, bozulmaz. Şöyle bir çırpma kabım var. E, bu çırpma kabında yapacağım. Güzelce e, iki bin iki yüz mililitreye kadar alıyormuş. Kapaklı mikser kabı olarak geçiyor biliyorsunuz. Şu ağız kısmını tersine çevireceğim. Tamamdır. Hiçbir yerinden fırtlamaz. Buraya üç tane yumurta kırıyorum. Genelde dört yumurta kırar e, yengemler falan ama ben üç yumurta kıracağım. Ondan sonra e, şu bardakla bir buçuk bardak e, şeker koyacağım. Tatlı da bir e, şey bu. Şöyle bir, şöyle buçuk. Ondan sonra bunları güzelce çırpıyorum. Şeker bembeyaz olacak. E, yumurta ve şe- <laughs> şeker zaten bembeyaz. Yumurta ve şeker homojen olacak ve bembeyaz bir karışım olacak. E, o şeye kadar karıştırıyorum.
Evet, e, güzelce iki dakika kadar çırptım e, ve şöyle e, bir şey oldu. Beyazlaştı gördüğünüz üzere ve bunun üzerine e, süt, yoğurt ve yağ ekleyeceğiz. Şimdi bir çay bardağı yağ ekliyorum. Ben de şöyle eski usul bir köy bardağı var. Hoca çayı büyük bardakla falan içemeyeceği için bu onun bardağı. Ben de süvari kahve içeceğim zaman e, böyle bir bardakta içiyorum. Neden bu keki canım çekti? Ben uzun zamandan beri İzmir'e gitmiyorum. E, ve bu yüzden de e, maalesef İzmir'i acayip özledim. Ve bizde hep e, bu yapılır. Hep kek olarak budur yani. Öyle acayip acayip değişik değişik şeyler bilmeyiz. Hep böyle bunu yaparız ve yeriz. Ve dünyanın en lezzetli şeylerinden bir tanesidir. Bana hep böyle İzmir'i hatırlatır. E, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir su bardağı süt koydum. Ondan sonra şurada da tabletime bildir, bildirim geldi. O ne diye baktım da <laughs> arkadaşım saçma sapan bir mesaj atmış. Benimle alakası olmayan bir mevzu. Ve yoğurt koyacağız. Hemen yoğurdunu da ekliyorum. Ya elimde ne yazık ki light yoğurt var. Ben e, artık biliyorsunuz peynir falan bana yasak olduğu için ancak böyle bir şey, e, şey yapabiliyorum. Buradan da hemen yarım su bardağı şey koyacağım. Yoğurt koyacağım. Hemen bunu da ekleyelim. iki, üç buçuk yemek kaşığı oldu. Şöyle yandan döküyorum. Şey mikserler, bu ayaklı mikserler daha güzel oluyor böyle şeyleri karıştırmakta. Çünkü e, o mikserler hani yana koyup böyle dayayabiliyorsunuz ama bu öyle bir şey değil. Yani bunu çıkartıp bir yere koyduğunuzda mutlaka şey yapmanız lazım. Bir kabın içine koymanız lazım. Yoğurdu hemen geri koyuyorum ki biliyorsunuz e, süt ürünleri hemen bozulur. E, süt koydum mu ben? Aa, süt koydum mu? Üf, hatırlamıyorum. <laughs> Bir dakika bir bakıp geleyim. <laughs> Koymuşum ayol. <laughs> Yaşlılık arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, şeker de koydum. Artık e, bunu bir kere daha çırpıyorum ve kuru malzemelere geçiyoruz. Şunu aradım da e, balkona <laughs> koymuşum. Bunu aldım geldim. Şimdi bunun içerisine hemen şuradan bir çay kaşığı almam lazım. Neredesin çay kaşığı? Siz bir çay kaşığı olsanız nerede olurdunuz? Arkadaşlar. Neyse, o zaman tatlı kaşığının ucuyla halledeceğiz bu mübarek işimizi. Kapanalım lütfen, zorluk çıkarmayalım. Biraz karbonat koyacağız.
Şöyle e, tatlı kaşığının ucuyla bunu böyle içine atıyorum. Ondan sonra ben aşırı domestik bir tipim. E, zaten görüyorsunuzdur. Hani böyle hem marjinal hem domestik. Bir tane kabartma tozu ekliyorum. Çünkü e, şehirde yaşıyorum ve şehir kızıyım aynı zamanda. Ama bir yanımda hep böyle şey, yani o köyde büyümenin vermiş olduğu bir domestiklikle e, yaşıyor. İşte ne bileyim şalvar giymeyi seviyorum ya da ne bileyim işte o köy ayakkabıları, lastik köy ayakkabılarını giymekten utanmıyorum, çekinmiyorum. Ondan sonra şalvarla işte çok e, iyi bir sitede oturuyorum ben. Şalvarla iyi bir sitede dolaşmaktan e, hiçbir şekilde gocunmuyorum, çekinmiyorum. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu, çay kaşığının ucuyla da e, şey karbonat ekledim. Bunları güzelce şey yapıyorum ki topaklanma olmasın. Çünkü yerken de rahatsız ediyor. Böyle topçuk topçuk kalıyor. Bugün Sadakatsiz var. Sadakatsiz'i izleyeceğim. Ve bakın şey yapmasam böyle içinde top top kalacakmış. Ondan sonracığıma şimdi bunun üzerine bir de e, un ekliyoruz. Unumuzu da ekleyelim. Akşam kekini de beraber yaptık ama yemeğe buyurun diyeceğim ama ben bunu yayınlayana kadar kekin K'si bile kalmaz. Benim arkadaşlarım, erkek arkadaşım falan hepimiz böyle kek seven insanlarız. Bu yüzden e, bizim evde hiç kalmaz. Şimdi önce bir, sonra şöyle iki, iki bardak e, un koydum. Bu unu da güzelce bir e, şey yapıyorum. Elekten geçirerek koyuyorum. Çünkü unun falan topaklaşması e, keki bozuyor. Yani bir şey yapıyor böyle, nahoş oluyor. <laughs> Hoş bir hoşa gitmeyen durum, nahoş <laughs> diye. Ben bir T R T spikeri olarak arkadaşlar. Ay keşke T R T spikeri olsam ya. O kadar çok isterdim ki. Yani beni keşke buna yönlendirselerdi. Diksiyonumun da güzel olduğunu düşünürüm hep. Ve mikserimle bunu da karıştırıyorum. Bunun bu kadar güzel olmasının sebebi mikserle çırpıldığı için gluteninin de aktive olması. Gluten lezzetlidir. Matematik desen var. Un yetmedi. Bir buçuk bardak daha ekleyeceğim. Yani toplam üç buçuk bardak un olmuş olacak. Hiç hiç böyle kendini belli bile etmedi un sıvı karışımın içinde. Şöyle.
Ekleyelim. Benim normalde unumun da bir kabı var ama ne zamandır kendisini göremiyoruz. Piyasada yok kendisi ne zamandır. Tembellik çok kötü bir şey. Sizler nerelisiniz bu arada yazın. Ben İzmir Ödemişliyim. Ee, daha önce söyledim mi bilmiyorum ama tam bir yörük kızıyım. Tipimden bile yörüklük akar yani. Şöyle. Kalan topakları da elimle bastırıyorum. Ve tekrar mikserle çırpıyorum. Bakalım, umarım bu yeterli gelir. Şu, şu kenardaki toz şeyleri, bunları da bir alalım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi kekim yüzde doksan hazır. Ama çırpıcıyla bir kere de kenarlarda kalanları da içine al, al, alarak e, karıştıracağım. Kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle sizlere de göstermeye çalışayım. Ve bunu şimdi e, fırın kabına alacağız. Ama ben buraları mahvettim. Tabii ki de. Sağı solu her yeri dağıttım. Buraları bir silelim. Öncelikle. Bugün temiz çalışmadım. Normalde çok temiz çalışmaya özen gösteririm ama bugün hiç temiz çalışmadım. Tabii ki de benim güzel canım sağ olsun. Ay, fırın kabım şöyle bir kap. kırk santim falandır herhalde. Bu kırk kırk iki santim falandır diye düşünüyorum. İnşallah daha fazla değildir. Ve bunu birazcık tereyağıyla yağlayacağız. Yapışmasın diye. Şöyle güzelce tereyağını içine sürüyorum. Bu arada Twitch'te e, şey e, kanal açtım. Twitch izliyor musunuz? E, çok sevdiğim söylenemez ama e, böyle hani kalitesi yüksek ve canlı yayın yapabildiğiniz için e, güzel oluyor. Bir gün isterseniz eğer YouTube'da da canlı yayın yaparız bu arada. Ortak bir saat belirleyip e, canlı yayın yapar, hep beraber laflarız. Çünkü e, yani benim mesela sosyal medyadan kazandığım en iyi arkadaşlıklarım e, sanırım YouTube'dan oluyor. Çünkü mesela Aslı benim için e, gerçekten çok büyük bir şans ve eğer YouTube hesabım olmasaydı Aslı'yla denk gelmemiz çok zor olacaktı. Kaderci misiniz, kadere inanır mısınız bilmiyorum ama e, ben bu yüzden çok mutluyum. Şu kenarlarını da yağlıyorum.
Ondan sonracığıma yazın aşağıya, canlı yayın da yapabiliriz. Soru cevap da yapabiliriz. iki bin kişi olduk. Ee, gerçi şey, e, çekiliş yapacağımız için bu kişi sayısı daha da artar diye düşünüyorum ben. Ve sanki bir şey şart gibi. Şöyle. Nyam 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 nyam. Hı. Bizim oralarda böyle kış akşamları çay demlenir sobanın üzerinde. Sizin oralarda da öyledir çok yüksek ihtimalle. Şu ellerimi bir yıkayacağım. Sizin oralarda da öyledir büyük ihtimalle. Böyle bir mısır patlatılır. E, sofra bezi, böyle sini bezi derler bizde. Sini bezinin ortasına böyle patlamış mısır koyulur. Ondan sonra ceviz, e, işte lokum, bisküvi, e, lokumla bisküvi kıstırma yapılır. Ondan sonra cevizin, kuru, kuru cevizin içerisine, kuru incirin pardon, kuru incirin içerisine ceviz koyulur böyle, o da bir kıstırma yapılır. Patates, aman patatesmiş. <laughs> Patlamış mısır böyle nım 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 yenir. Ee, çok çok keyifli geçer ya. İzmir'de köy e, akşamları o kadar böyle şeydir ki çok lezzetlidir yani. Ee, hani hepsi böyle alelade şeyler olsa bile, gerçi cevizin kilosu almış gitmiştir. Yine de hepsi çok alelade şeyler olmasına rağmen o kadar lezzetli, o kadar keyiflidir ki. Ee, <laughs> şimdi böylesi defol git geri memleketine madem öyle. Madem bu kadar şey yaptın, <laughs> güzelledin, git köyde yaşa falan. Vallahi keşke yaşasam. Evlensem, barklansam yaşarım aslında. Yani tek başıma ne bileyim ne yapacağım derim ama e, evlensem aman be, e, eşimle beraber şey yapmak isterim. Şöyle kalan kısmı da güzelce sıyırıyorum. Bu tarz şeylerde inşallah bir şey unutmamışımdır ya. Biliyorsunuz ki israf etmemek çok önemli. Şöyle bir şeyin de dibine bakalım. Nyam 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 nyam. <laughs> Çok güzel. Çiğ kek hamuru. Ve kekim burada bu şekilde hazır. Şimdi bunu fırına göndermeden önce üzerine susam ekliyoruz. Papyonum ölmeden canım, ölmeden. Şöyle bir avuç aldım ve üzerine bolca gezdiriyorum. Bir avucun tamamını kullanacağım.
Şöyle kenarlara, hatta biraz daha ekleyeceğim gibi. Çünkü her yerine eşit dağıtamadım. Şöyle. Hı. Sordum değil mi siz nerelisiniz diye. Kafam yerinde değil ya. Neden öyle? Az önce de patlamış mısıra patates demek ya da ne bileyim süt koydum mu diye bir videoyu durdurup şey kayda bakmak falan. Ay, hiç bana göre şeyler değil. Neyse, I Q'm düşüyordu. I Q'm düşüyordur. Ve artık kekimizi fırına gönderme zamanı. kırk dakika falan pişer bu. Yüksek ihtimalle. Saat yedi buçuk, sekize on geçe falan fırından çıkartırız diye düşünüyorum. on geçe, çeyrek geçe arası. Şöyle hoppa. Ay nyam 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 mis gibi piş. Fırının kapağını açmıyoruz biliyorsunuz. İlk on beş dakika. Ee, ben gerçi hiç açmıyorum. En son piştiği zaman anlıyor, anlıyorum zaten, anlaşılıyor. Ay. <laughs> Şuranın bir rezilliğini <laughs> toplayayım ben. Ee, makinem de dolu ya, makineyi de bir yıkayıp ondan sonra şey yapmak lazım. Neyse hallederiz. Şey pişince tekrar görüşürüz dostlarım, dost birliklerim, kardeşlerim. Burada antika saçlarım nasıl olmuş? Kekin bir yarım saati kaldı. O arada bir de çay demleyelim. Güzelce çayımız da e, kekimiz hazır olana kadar demlenmiş olsun. Kekten önce bir çay içerim. Kekle beraber tekrar bir çay içerim. Gözüme bir şey kaçtı gibi oldu ama kaçmamış da olabilir. E, ben benim demleme yöntemim farklı. Daha önce size söylemiştim. Onu izlemeyenler için tekrar göstermek istiyorum. E, suyumu alıyorum. Çeşme suyundan nefret ederim çayda. Çeşme suyuyla yapılan çayı da hiç sevmem. Kıramayacağım insanların evinde içerim. Sadece onun haricinde içmem bile. Hani içmeyeceğim der, çekilirim. Ee, çeşme suyuyla çay benim o kadar <laughs> hassas bir noktamdır. Demliğin altına suyumu alıyorum. Ocağımın altını açtım demiştim. Demliğin üstüne de suyumu alıyorum. Şöyle. Şu kadar yeter benim için. Ondan sonra iki tane demlik poşet çayım var. Bunu bu şekilde atıyorum. Suyum hala soğuk. Ve birazcık kaçak çay koyuyorum. Şöyle e, yarım tatlı kaşığı. Yarım tatlı kaşığı kaçak çayımı da attım içine. Ve kapağını kapatıp alttaki su kaynayacak. O şekilde e, üstteki suyu da ısıtacak. Ben böyle üstüne su ekleyerek haşlamayı sevmiyorum. Eğer böyle acelem varsa, dalgınlığıma geliyorsa falan haşlayarak yapıyorum. E, <laughs> benim güzel canım sağ olsun.
Ama böyle vaktim varsa, işte şeyse böyle relax relax yapıyorsam, rahat bir şekilde yapıyorsam da o zaman güzelce bu şekilde demliyorum çayımı. E, bulaşık makinemi de çalıştırdım. Bulaşık makinem de çalışıyor. E, şu suyu da içeyim ben. Bardağım yok ortalarda. Ay, şu kristal bardağımda içeyim. Ben şu suları böyle kafama dikerek içmekten nefret ederim. E, hiç hoşlanmadığım bir şeydir. E, mesela yemeği karıştırırım. Hani tadına bakma, bakarım ya, o kaşığı da tekrar yemeğin içine asla sokmam. Sokan insanı da sevmem. Sokan insanın evinde de yemek yiyesim gelmez. Yemem de zaten gördüysem eğer. Ee, böyle cins hareketlerim var ne yazık ki. Ee, ama <laughs> hayat kurtarır arkadaşlar. Tükürükten geçen şeyi biliyorsunuz. Bakterileri, makterileri biliyorsunuz. Sonra bir şunun altı sanki ıslak gibi. Paslanmasın diye bir şunu da silelim. Altını ve olduğu yere. Aynen bayağı ıslakmış. Göl olmuş anacığım orası. Hı. Tamamdır. Çayım demlensin. Şu temiz kaşık. Sonuçta sadece çay şey yaptım. Çay koydum. Ondan sonracığıma fırındaki kekim de pişsin. O zaman sizlerle tekrar görüşeceğiz. Kekim pişti. Tadına da baktım. Unutmuşum video çektiğimi. Ee, ve şimdi servis edeceğim. Tekrar tekrar servis edeceğim. Çünkü bir dilim yedim bile ben. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olur öyle <laughs> şeyler. Şimdi şöyle ortadan pofudukça bir dilim alıyorum. Hala tam olarak soğumamış. Ve şöyle görüyorsunuz. Şöyle. Çok böyle e, tok değil, çok böyle şey de değil. E, ne derler ona? Şöyle göstereceğim sizlere. Şöyle çok süngerimsi değil ama çok da böyle e, sert bir kek de değil. Şeker oranı gayet güzel. Şöyle bir tane bir çatal da alayım yanından. Üstündeki susam tadı muazzam. Aynı şekilde kakaolusu da yapılır. Ya da böyle zebra gibi e, hem kakaolu hem normal hamurla yapıyorlar ya. O şekilde de yapılabilir. Acayip lezzetli. Çok güzel. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.